Evet değerli arkadaşlar, yeni bir videomuza daha hoş geldiniz. Şimdi çarımız seksen üç level yüzde yüz oldu artık arkadaşlar. Çarımıza Rebirth basmanın vakti geldi artık. Tabi internette yüzlerce Rebirth nasıl basılır, Rebirth nasıl basılır diye video mevcut. İsteyenler oradan da bakabilir. Bir de bizim gözümüzden de bakabilir. Biz de kendimiz bunu çekmek istedik. Bir de dedim kendime de çekeyim kardeşim, dursun YouTube'da. Hatıra kalsın. Çarımız sonunda yüzde yüz oldu. Rebirth basacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir G B istiyor. Bir G B'm yok. Onu tamamlayacağız hemen. Şu kağıdı Blessed Magic Scroll düşmüş. Şunu saklayalım şuraya. Premium çekince atarız N P C'ye. Ondan sonra üstümüzde bir boşaltalım. Öncelikle üstümüzde boş yer olması lazım. Biraz ne olur ne olmaz biraz boşaltalım. Akabinde çarımız buga girebiliyor. Öyle bir söylenti var çünkü arkadaşlar. Çar buga girebiliyormuş Rebirth olurken. Üstünüz full olursa. O yüzden önlemimizi alalım da biz önceden koyalım. Şimdi öncelikle Asas'tan bir takviye yap yapmamız lazım. Paramız çok fazla yok. Hemen Asas'ımın yanına geliyorum. Asas'ımdan biraz maddi destek alalım. Asas maddi desteğini versin yirmi beş M kadar. Evet, yetmiş üç M'imiz oldu. Bir G B'ye tamamlamamız lazım. Aleykümselam. Maç yaparak kanka. Değerli kardeşimiz formayı soruyor. Şimdi şuradaki gemleri, kutuları bir buya okutalım. yetmiş üç M'imiz var. Geliyorum şuraya. Bu adamlar niye görünmez bende? Hmm. dört iki yüz elli, dört iki yüz elli beş, dört üç yüz altı, dört, en güzel dört üç yüz altı gördüm. sekiz tane atalım. Kaç? yüz altı M oldu. Bir G B bizim için yeterli ama gelmişken şu diğerlerini de bir okutayım. Şuraya iki tane Green Gem, iki yedi yüz dört. Hı. Bunu da buraya okutalım. Tamamdır arkadaşlar. Bunları buraya okuttuk. Bunu buraya okuttuktan sonra arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi üstümüzdeki bütün görevleri bir iptal edeceğiz. Fallen Spirit Balrog'u iptal ediyorum. Artı beş Scorpion Shield. Bunu iptal ediyorum. Bunu yapamadık. Alamadık. Yazık oldu. Çünkü Felankur'u kesmek aşırı zor.
Ondan sonra bu dandik görevler varmış. Bu dandik görevleri de iptal ediyoruz ve üstümüz boşaldı. Şimdi acaba benim merak ettiğim rebirth basınca ben şimdi demin günlük görevleri de bitirdim ben. Günlük görevlerde sıfırlanacak mı acaba? Şimdi bütün görevleri iptal ettik. Şu an oyunun istediği her şeyi yaptık sanırım. Maradon'da fena kalabalık ha. Bilgisayar hafif kasma yapıyor Maradon'da. Hala tatmin olmadım şu an. Üstümü biraz daha boşaltacağım. Şu an gereksinimleri yerine getirdik. on K N P istiyor. N P'miz var. Ondan sonra bir de şey istiyor. yüz M istiyor. O da var. Tamamdır. kırk üç K N P olduğum aldanmayın. Klana bir iki yüz otuz K falan N P bağışladım pelerini almak için. Şunları şuraya bir saklayayım. Ne olur ne olmaz şimdi. İşimizi eşeği sağlam kazığa bağlayalım. Buga muga girer şimdi. Heh, üstümüzü boşalttık. Gidelim rebirth basmaya. Evet kanka. İki kişi lazım. Şimdi geliyorum arkadaşlar. Hiçbir internet sitesinden okumadan kendim yapmaya çalışacağım. Keep talking diyor. Ha, bu fal dalgası. Şimdi res, rein, reinkarn, reenkarnasyon. Reenkarnasyon yapıyoruz. Şimdi önce birden mi başlıyoruz? bir bir Y üç altı. Baya baya konuşuyor. Evet, reenkarnasyonu yaptık birinciyi. Second misyona geç diyor. İkinciye geliyoruz. Bring yüz milyon Noah diyor. Verdik. Mi. Sonra U S on K N P diyor. Onu da kullandık galiba. Reenkarnasyon. Ne oldu şimdi anlamadım ben. yüz, yüz şeyi aldı. yüz M gitti. on bin N P'yi de alacak şimdi. Hiç internet sitesinde okumadan yapıyorum şu an. Bir sürü var internette. Kendim giriştim direkt otomatik olarak.
Tam buraya yaptık galiba. Reenkarnasyon. Hadi yüz emimizi aldın. Yap şunu artık. on bin, on K N P de gitti. Rebirth dalgası verdi bize. Reenkarnasyon. For example for the country. Heh, buradan neye verelim? Priest olduğumuz için iki H P'ye verelim. Rebirth. Oh, şu an Rebirth'ı bastık. D C olduk. Oyuna tekrar girelim şimdi. Şu an arkadaşlar Rebirth'ımızı bastık. Çarımızın kafasına şöyle bir dalga geldi. Bakın. Şöyle bir dalga geldi. Kanat var çarın kafasında artık. Rebirth olmuş çarımız çok güzel bir şekilde. Şimdi yeni bir de size bir dalgayı göstereyim. Yeni bir event var. Oyunun bedava olan her şeyinden kullanın arkadaşlar. Akara altarı. Geliyorsunuz buraya, event emblem diyorsunuz. Buradan her gün iki saat sürecek bir amblem alıyorsunuz. yüzde yirmi X veriyor, elli defans veriyor, üç yüz ağırlık veriyor, iki de N P arttırıyor. Bunu takın kafanızda böyle event yazıyor. Bu iki saat sürüyor arkadaşlar. Bunu her gün alabilirsiniz. Koyun, boş duracağına dursun orada. Etinden sütünden faydalanın böyle şeylerin. Ekstra özelliktir, candır, ciğerdir. Şu an bakıyorum Maradon'da kimsenin kafada yok yani. Mesela şu an bir tek ben kullanıyorum bunu. Kimse bilmiyor galiba bunu kullanmayı. Kimsenin kafasında yok şu an. Bir tek benim kafada var. Gel kardeşim. Şimdi görevleri sıfırladık arkadaşlar. Ama dikkatimi çeken şu oldu. Artık Rebirth basınca şey görevleri sıfırlanmıyor. Ee, nedir o? Scorpion Shield. Artı beş Scorpion Shield veriyordu. O artık sıfırlanmıyor. Rebirth basınca onu fark ettim. Artı beş Scorpion Shield veren görev yok şu an burada. Yani onu şu an fark ettim. Şu an bu meseleyi fark ettik. Şimdi ne yapacağız? Ben günlük görevi yapmıştım. Altar bire bir geçeceğim. Altar bire geçip bakacağım. Bakalım günlük görevim şey olmuş mu? O da sıfırlanmış mı? Rebirth basınca günlük görevin de sıfırlanıyor mu acaba? Tekrar açılıyor mu? Ona bakacağız. Bir gidelim bakalım Altar bire. Altar bire geldik değerli arkadaşlar. Şöyle bir C Z'ye ışınlanayım. Bakalım günlük görev sıfırlanmış mı?
Geldim, geldim, geldim. Günlük görevi kapsamıyor. Rebirth bastım. Rebirth basınca günlük görev sıfırlanmadı. Günlük görev sıfırlanmadı arkadaşlar. Demek ki Rebirth basınca günlük görev de sıfırlanmıyormuş. Dur bakayım şöyle bir deneyeyim bir. Şurayı açayım önce. Sonra gideyim. Olmuyor, işe yaramıyor. Olmuyor değerli arkadaşlar. Hidden Truth. Burada bir sürü görev açıldı tekrar. Dur şu görevleri bir kapatayım önce. Şunlar ezik level görevleri. Boş boşuna görünüyor burada. Şöyle tıklayıp kaybettirelim şunları bir. Tamam, kayboldular. Legend bu Evil Wizard. Şimdi çarımız yüzde sıfır nokta sıfır sıfır. Bu hiç iyi değil. Bir tane J R'ye gitsek level düşeceğiz. Gidelim direkt J R level düşmeyecek kadar ufak tefek görevler yapalım. Aksi takdirde J R kazandığımız zaman çarın leveli düşebilir. Çünkü J R kazanınca X kaybediyoruz. Aslında bu, bu kadar saçma bir mesele de olamaz yani. Kazandığın bir etkinlikte X kaybediyorsun. Gidelim hemen Eslantımıza bir iki materyal görevi yapayım. Aa, şuradaki şey görevini de yapmak lazım. Günlük yetmiş görevini. Ay günlük diyorum şey. O da sıfırlandı bak. Şunu da yapmak lazım. Bu iş görür. Bunları zaten bayağı da taşımız var üstümüzde. Onları şey yaparız. Basarız. kırk iki. Gerçi bunları ben sonra altarın ileriki günlerine bekletiyorum. Yani altar ileride şey olursa, mesela popülaritesini kaybederse böyle serverlar, geleceğe hazırlık için taşları biriktirin. Çünkü o taş şu an çok para istiyor. Yani serverdan G B çıkışı olsun diye taşlar atıyorum on taş istiyor, beş M ekstradan beş M istiyor bir tane silah almak. Bu ilerleyen zamanlarda düşüyor böyle şeyler. Bekletin üstünüze. İlerleyen zamanlarda kullanırsınız. Geleceğe yönelik yatırım. Şu, şu potlar. Dur önce bunlardan başlayalım. Gargoyle'yi alayım yirmi tane. Şu potları bir bırakayım. Bundan on tane istiyordu. Bundan da ama üstümüz full veremeyeceğiz. Önce bir gidelim verelim. Ondan sonra geri geliriz bir daha. Geldim N P C kardeş. Şimdi Bir tanesini iyi. Level düşmeyeceğiz artık. Kurtardık. on R P. Aç, Akoljeyiç. Bunları premiumla yapmaya gerek yok arkadaşlar. Çok önemli değil onlar zaten bu levelde. Bu levellerde görevler o kadar önemli değil yani. Görevlerin hepsini gene yapın da X P ağırlıklı olmak önemli. Premium'dan gelecek üç beş fazla X bizi etkilemez. Buffer. Prez değilim. Hiç D B oynamayı sevmem. Oynamadım da oynamayı da düşünmüyorum. Spirit. Şunları bir alalım da görünsün neyimiz var neyimiz yok. Bunların yok zaten, ben de bunu biliyorum. Donated warrior. Dur gidelim. Aa, Wing of R P bunu vermedik bak daha. Char yüzde bir nokta otuz sekiz oldu şimdiden. Neyimiz var başka? Şunu yapmadık. Şunu yapmadık. Başka yapmadığımız yok herhalde. Çünkü diğer materyallerden yok zaten. İyi var, burada materyalleri biriktirdim, iyi olmuş. Bunları kullanacağız. Görevlerimiz sıfırlandı. Hep kullanacağız bunları. Geliyorum N P C kardeş. Hmm. The Animated Armor değil. Inch buydu, yok bu da değil. Hangisi lan o? Bir sürü var. Bu değil. Bu sayfa değil. Bu sayfada. Görevlerini bulmak da çok zor arkadaşlar ya. Heh, buldum. kırk beş milyon yüzde iki olduk lan. Şunu yaptım mı ben ya? Pagan'ı yaptım. Ajolis Counter Attack diye bir şey var mı burada? Apos görevi o. İkincisi yok. Senin adın ne kardeş? Hangi görevsin sen? Bu değil, bu Ambush of From Skies. Spear of Destructions olamaz. Armed Armor olamaz. Bunlar zaten olamaz. Bunlar Balok galiba bu. Aynen. Hmm. Stormy Calling Acolyte.
Ben demek ki yapmışım bunu. O zaman tek tek hepsine bakacağız. Bunlar değil, bu değil. Şüphelendiklerimi açacağım sadece. Bunlar değil. Tamam, bu sayfa değil. Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Chevrolet Horsos değil. Almış. Yapmışım. One of the Armator. Yapmışım ben onu. Ben bunu yapmışım. Gidelim geri koyalım. Şu Spirit'ten bir tane var mı? Var. Bunu da aldık. Şu bundan yok bizde. Şunu iptal edelim. Onu daha sonra yaparız. Geliyorum. Güzel, yüzde iki. Tamam, çarımız gayet güzel bir şekilde level düşmeyecek hale geldi. Biraz daha şimdi görevlere başlıyorum. Beni güzel bir uzun bir görev maratonu bekliyor. Bütün görevleri bitirmem lazım. Çünkü bende huy vardır. Bütün görevleri bitirmeden rahat edemem. Çardaki bütün görevlerin bitmiş olması lazım benim şey yapmam için. Rahata erme, ermem için. Şimdi şu petimi de alayım öncelikle yanıma. Petin ezik potundan var mı benim ya? Hah, petimin ezik potundan da var. Tam çok güzel. Çünkü ben arkadaşlar peti pete kestireceğim görevleri. Maratondan sıfırdan yapacağım bütün görevleri. Ama öncelikle şöyle bir Luferson Castle'dan başlayacağım. Petim de exp kassın diye. Zaten J R var, J R'ye var biraz. J R'ye vakit varken oyalanalım biraz. Şimdi şurada bakalım klanda seksen altı adam var mı? elli iki level. Çok yer kaplıyor bunlar ya. seksen altı adam tutmayı sevmiyorum klanda. Son bir yerimiz var. Tamam. Şu adam sağlama benziyor. Enter. Gel klana. Şöyle petimi bir çıkartayım. Petimle beraber yapacağız görevleri. Şöyle Priest Warhammer'ımı takayım ben de. İki silahtan M P rekoru yapayım. Şimdi Round Camp'a geleyim. Şuradan bir başlayayım kanka. Dragon iki Soldier'dan başlıyorum. Oradan D T C'ye giderim. Oradan Ash Knight'a giderim. Sırayla yaparız. Şimdi petimin skill'lerini dizeyim.
Tık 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 tık. Tık. Cam potu vereyim. Bir de senin ezik potundan vereyim sana. Gel gidelim. Görevlerimizi yapalım. Bir bufflayayım kendimi. Senin de mananı doldurayım. Benim petim manasının canı kendi kendine doluyor petin de, beni de buffla pet. Oh, petim beni buffladı. Bir ton şu, şurası doluyor ya, hasta oluyorum şurası dolunca. Her şeyden var. Tık. Ve kitap tık. Şimdi şunu öğrendim arkadaşlar. Ee, pet güzel şey yapıyor. Atak yapıyor. Yani dedim petin A F K iken kastırma taktiğini göstermiştik size. Petlere skill vurduramıyorsun. Manası dolmuyor. Bazı insanlar diyor pete diyor T S basmazsan diyor onun diyor manası kendi kendine dolar diyor. Bilmiyorum ne kadar doğru. Biz pete T S bastık diye manası dolmuyormuş. Öyle söyleyenler var. Böyle skill'lere sağ tıkla diyorlar. Aynı C N usulü peti kastıktan kasarken diyorlar. Skill de vursun daha hızlı oluyorlar, olur diyorlar. Ama benim petim manası kendi kendine dolmuyor. T S basılı diye. Ki doğru mu? T S basılmayan pet mana dolduruyor mu onu da bilmiyorum. Denemek lazım. Şimdi yaratığımıza gel. Gel görevimizi yapalım. Dal. Saldır. Pet de yardım edecek bana. Pet petimle beraber yapacağız bu görevleri. Gel. Pet yaratığa vuramayınca skill too far diyor. Bak şunları sağ tık alıyorsun ya. Yaratığa vuramayınca skill too far diyor. Gel pet kardeş. Heh. Bak gördüm gene skill too far attı. Vuramıyor abi, yaratıklara vuramadığı zaman skill too far atıyor böyle. Bunun yüzünden hatta ben D C oluyorum. Report book mu öyle bir şey, bir şeyler çıkıyor. Gel. Gel şuna dal. Yürü kanka. Bak petim nasıl vuruyor şu an görüyor musun bak. Şu an hakikaten bak petim vuruyor ha. Pet böyle yardım edecek görevlerde bana. Beraber geçeceğiz. Ben çünkü int priest'im. Int battle priest değilim. Int S T R priest değilim. Normal int priest'im. Anca petimle yapabilirim bu görevleri. Int battle priest değiliz. S T R priest değiliz. Normal bir defansif int. Milletin arkasında kesip C, gezip C C oynayan bir priest'im yani. Gel pet saldır.
Güzel. Böyle böyle şey yapacağız seninle. Keseceğiz. Gel. Saldır. Skill too far atma, yürü. Bak pet şu an kendi otomatik skill vuruyor arkadaşlar şu skill'lere sağ tıkladığınız zaman. Ama skill too far atsa da çoğunlukla yine de iyi idare eder, iş görür yani. Püh. Hı. Gel. Böyle böyle arkadaşlar görevlerimizi yaptıracağız. Bütün görevlerimizi bitireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi size ne diyeyim. Yeni bir videomuzu daha yaptık. Bütün görevleri böyle yapacağız. Aa, en önemli görevi unuttum. Dur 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 dur. En önemli görevi unuttum bunlardan önce. Özellikle bunlardan önce çok önemli bir görevim var arkadaşlar. Yani onu yapmam lazım özellikle. Şurada Grell. Buradaki yeşil kutu kaldırılmış. Dark Mithril Fragment koyulmuş onun yerine görev olarak. Grell kestiğiniz zaman Dark Mithril Fragment veriyor artık. Aynı şekil e, Draki'de de yeşil kutu görevi vardı. Bunu kesince de Dark Mithril Fragment veriyor diye hatırladım. Şu hemen bir tane daha Dark Mithril Fragment'imizi alalım ekstra bu görevi yapıp. Dediğim gibi arkadaşlar böyle şeyleri izlemenizi istemiyorum. Şimdi boş boşuna ben görev yaparken siz izleyeceğiniz de falan. Yani int Priest'ler için pet'in de önemi var. Pet kırk sekiz level şu an. Bu petle yaratıkları rahat bir şekilde kestirebiliyorum. Yani troll'e kadar rahat bir şekilde kesiyor. Troll'ü de kesiyor. Kesebiliyor kırk sekiz level bir pet. Troll'ü de kesebiliyor. Ama bunu altmış level yapacağım. Yavaş yavaş benle birlikte kasla kasla bu da altmış level olacak. Yeri gelecek Ceniye'yle A F K olarak kasacağım onu, öyle de yapacağım. Yani çok güzel altmış level bir pet de yapacağız arkadaşlar. Şimdi bir videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Rebirth olduk nihayet. Bundan sonra Rep bir, Rep iki, Rep üç, Rep dört, Rep beş diye yürürüz yavaş yavaş. Ondan sonra beraber eğlenceli bir şekilde oynarız oyunumuzu. Bak gene skill too far attı. Bu olayı çok yapıyor pet. Saldıracaksın abi. Skill too far demeyeceksin. Geleceksin, saldıracaksın. Skill'leri, pet'in skill'lerini sağ tık almayı unutmayın arkadaşlar. Pet'in skill'lerini sağ tık aldığı zaman otomatik vuruyor. Ama dediğim gibi A F K olarak pet'i kasmak istiyorsanız bunları önermiyorum burayı. Çünkü report bug hatası verip durabiliyor. Böyle şeyler olabiliyor. Manası bittiği zaman manası bitiyor çünkü habire skill vurmaya çalışıyor. Skill too far diyor, bir şeyler oluyor. Şuraya sağ tıkı önermiyorum A F K iken.
Ama A F K değilken skill'leri sağ tıkta bırakabilirsiniz pet'in. Kendi otomatik vursun. Dediğim gibi arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Arkadaşlar size bunu göstermeyi unuttum. Böyle anlar için her zaman Seko Baba hazırlıklıdır. Bakın Seko Baba bekletti itemi. Daha bunu ne zaman kestim? Elborn simbol. Bir gün rebirth basarsam hiç görevi yapmak zorunda kalmam. Direkt gider veririm diye Karuslar humanları yendiğimizde humanların tohumundan biriktirmiştim bunu. Elmora Spy bak tertemiz kılçıksız elli milyon X aldık işte. Geleceğe yatırım kardeşim. Bak oh yüzde üç oldu çar. Bak daha iki üç görev yaptık, çar hemen yüzde üç oldu. Daha diğer görevleri yapana kadar çar yüzde elli yüzde altmış olur. Ondan sonra biraz da X basarız. Alsan Rebirth iki. Rebirth iki bir daha mı sıfırlandı görevler? Tekrar yaparız. Bütün görevler yüzde yani Rep beş olmak arkadaşlar çok kolay. Rebirth bir olduktan sonra gerisi geliyor. Rep beş olmak çok kolay gerçekten. Böyle gideriz. İleride Rep on gelirse Rep onda oluruz nasipse. Şimdiden başlayalım görevleri yapmaya. Görüşürüz arkadaşlar.